Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. Evet, bu eğitim videomuzun model şirketi BİM mağazaları. Gelen finansalları vakit buldukça sizlerle paylaşıyorum. Hem de önemli kritik yerleri, dikkat etmeniz gereken yerleri defalarca üstüne basa basa <clears throat> söylemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kaynaklardan girelim hemen. Evet, kısa vadeli borçlarında yavaş bir artış var. Uzun vadeli borçları da çok küçük bir azalış. Net borçlarda da yine çok küçük de olsa bir artış görüyoruz. Öz varlıklarında yine küçük yavaş bir azalış karşımıza çıkıyor. Tam kalemleri açalım, bütün kalemleri. Öz sermayeye bakalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Karda çok cüzi bir artış, fakat öz sermaye karlılığında gördüğünüz gibi neredeyse %100'lük bir öz sermaye karlılığı oluşmuş. Öz sermaye karlılığı oldukça önemli bir gösterge. Gelir tablosuna bakalım arkadaşlar. Evet. Hasılat %35.8 artış kaydetmiş. Satılan malın maliyeti hemen hemen aynı, %1'lik bir azalış kaydetmiş. Faaliyet giderleri stabil, aynı, bir değişiklik yok ama finansman giderlerinde bir azalış küçük de olsa gözümüze çarpıyor. Esas faaliyet karında yine çok cüzi, minik %1'lik bir artış var. Dönem karında yine %1'lik bir artış var. FAVÖK'te de yine aynı şekilde. Çeyreksel bazda baktığımızda faaliyet giderleri aynı kalmış. Satılan malın maliyetinde %1'lik bir azalış oluşmuş. Finansman giderlerinde evet %1'lik bir azalış. Esas faaliyet karında %1'lik bir artış var. Dönem karında da %2'lik bir artış görüyoruz. Bakalım dönem karına, net dönem karına. Evet, net dönem karı arkadaşlar %96.60 artış kaydetmiş. Toplam gelirler içerisinde bir önceki dönemde %3 olan pay cari dönemde, yani bu dönemde %4.43'e yükselmiş. Çeyreksel bazda evet, toplam gelirler içerisindeki bir önceki dönemin payı %3.30 iken cari dönemde bu pay %4.82'ye artış göstermiş. Çeyreksel bazda FAVÖK %49, yıllık bazda da %47 artış sağlamış. Evet. <clears throat> Peki para nasıl akmış, para nasıl kullanılmış? Bunu bir görelim arkadaşlar. Hemen özet nakit para akımı tablomuzu açalım. İşletme faaliyetinden net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı %641 artış sağlamış. Son derece olumlu. Esas, yani operasyonel faaliyetten net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı ise %802. Son derece olumlu. Şirket 1 milyar 781 milyon 596 TL dönem karı oluşmasına rağmen nakden dönüştürülen dönem karı 3 milyar 658 milyon 220 TL arkadaşlar. Yani dönem karının dışında nakde dönüştürülen dönem karı %105 bir artış olarak karşımıza çıkıyor.
Şirketin işletme faaliyetinden, yani işletme faaliyetlerinden 3 milyar 658 milyon 220 TL nakit oluşturmasına karşın cari dönemde, yani 2020 yılında nakit ve nakit benzerleri, yani hazır değerleri 570.816 TL azalmış. Şirketin net satış hasılatı 40.186 TL, ticari alacaklarında da 671.151 TL artış sonucu satışlardan nakit girişi 39 milyar 515 milyon TL arkadaşlar. Satışlarının maliyeti 33 milyar, satışların maliyetinden kaynaklanan nakit çıkışı 30 milyar arkadaşlar. Yani her ne kadar satışların maliyeti 33 milyar olmuş olsa da bu 33 milyar yerine şirketin kasasından 30 milyar çıkmış arkadaşlar. Satışlardan nakit girişi, satılan malın maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı ise %131 olarak hesaplanmakta. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımlardan nakit çıkış oranı %8 düzeyinde kalmış. Şirket yatırım faaliyetlerinden <clears throat> 1 milyar 920 milyon TL nakit açığı vermiş arkadaşlar. Peki bu oranın düşük olması, bu kadar olumluluklar içerisinde bu oranın düşük olması bize hangi mesajı veriyor? Nasıl bunu değerlendirmemiz gerekiyor? Arkadaşlar, bu oranın düşük oluşu işletmenin kapasitesini genişletmek veya en azından mevcudiyetini korumak için yatırım yapmış arkadaşlar.
Evet, finansman faaliyetlerinden net nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden net nakit çıkış oranı eksi %81,5. Oranın %100'den küçük oluşu, hatta eksi bakiyelerde oluşmasını nakit açığı nedeniyle borçlanma ya da nakden sermaye artışı gerekliliğini ortaya koyuyor arkadaşlar. Önümüzdeki dönemlerde ya borçlanacak bu işletme ya da hissedar ortaklarında bedelli bölünmek suretiyle sermaye artışına gideceğini gösteriyor. Evet arkadaşlar, aşağısı şurası son derece olumlu. Peki. Bakmadığımız ne kaldı? Fon kaynak kullanımına baktık. Evet. Büyümesine bakalım arkadaşlar. Reel satışlar %17,36 artış göstermiş. Şimdi arkadaşlar, şu pandemi döneminde, yani salgın döneminde, Türkçe konuşalım. Şu salgın döneminde gıdanın önem kazandığı bir dönemde reel satışların %17 artışı bana biraz az geliyor. Yani bunun %50'lerin üzerinde olması gerekiyordu. Gerekirdi. Çünkü salgın döneminde insanlar evde kalma endişesi, kaygısı, sokağa çıkma yasağı kaygısı içerisinde biliyorsunuz marketlere hücum ettiler. Stoklar yapıldı. Hayret, satışların gerçekleşmesi %17 ile sınırlı kalmış. Peki. <coughs> Göstergelere bakalım arkadaşlar. Cari oran 0.84'ten 0.96'ya, likidite oranı da evet, yani zaten nakit sıkıntısı çektiği, borçlanmaya gittiği de likidite oranından ortaya çıkıyor.
0.50, %0.51 likidite oranı var. 0.60'a çıkmış. Çok az. Ama bu arada faiz ödeme gücü yükselmiş. %100 yükselmiş yani. 3.50'den 7.53'e artmış. Fon kaynak kullanımına bakmıştık. Peki bakmadığımız ne var? Evet. Peki bu finansal veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değeri nedir? Mevcut fiyatı nedir? Mevcut fiyatının bu veriler doğrultusunda ne kadar destekliyor? Bir de onun hesabına bakalım. Ama ona bakmadan önce şu DuPont analizinde aktif karlılığını %5'ten %10'a çıkarttığını görüyoruz. Öz kaynak karlılığını da zaten grafikte görmüştük. %19'dan %37'lere artırmış. Performansa baktığımızda bütün kalemler, marjlar artış göstermiş. Evet ve bir olumlu tarafı bu performansta, operasyonel performansta vergi, efektif vergi oranının azalışı. Peki arkadaşlar, şimdi bu finansal veriler doğrultusunda geçtiğimiz dönem bugünlerde 45 lira 55 kuruştan borsada fiyatlanıyormuş. Oysa hissenin olması gereken fiyatı 35,5 liraymış ama 45,5 liradan, yani 10 lira bir ederin üzerinde fiyatlamayla devam etmiş. Mevcut dönemde bugün itibariyle akşam seansın kapanışıyla 69 liradan fiyatlanmış. Şu son veriler doğrultusunda da hissenin olması gereken fiyat da zaten 69-70 lira. Yani hisse şu anda ederine gelmiş. Olması gereken fiyatında hisse senedi şu anda. Bakın öz kaynak verimliliği, bakın arkadaşlar. Bayılıyorum böyle. Öz kaynak verimliliği %55 artmış. Piyasa değeri %51,5, %52 artmış. Ne kadar orantılı birbirine arkadaşlar. Yani bu şekilde fiyatlanmaya ben bayılıyorum.
Hissenin fiyatı da %51,5 artmış. Yani öz kaynak verimliliğiyle hissenin borsadaki fiyatlanması birbirini destekler, okeyler nitelikte. Bir başka eğitim videosunda yine birlikte olmak üzere iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.